Sonunda Sivas'a gelmeyi başardım. Normalde Ankara'ya gidecektim ama Türkiye'ye yardım sinyali gönderdim. Bu sayede artık birlikte hareket edebileceğiz. Tek başıma devam edersem yakında silahım olmadığı için başıma bir şey gelecek. Göktürk Dede, senin burada ne işin var? Merhaba Türkiye, ben buraya sana bir şey açıklamaya geldim. Ne açıklayacaksın? İlk önce bana şunu söyle, zombiler buraya da geldi mi? Tüm Türkiye ve daha birçok ülkede zombi baskınları hala devam ediyor. Tamam, ben en iyisi sadede geleyim. Bu baskınlar Amerika'nın işi. Ne, tezgah mı lan bu? Maalesef gerçek ve yardımınız olmadan da onu yenemeyiz. En iyi yardım ile seni destekliyorum dede. Aslan torunum benim. Hadi vakit kaybetmeden Ankara'ya gidelim. Peşindeyim evlat. Klon Türkiye. Amerika neredesin, seni göremiyorum. Buradayım. Neden drone kılığına girdin? Drone kılığına girmedim, drone'un üstündeki kamera sayesinde sen ben de seni duyabiliyorum. Sadece ben seni görüyorum ama sen göremiyorsun. İyi tamam. Asıl sen niye çağırdın? Sen şu anda neredesin? Ben şu anda senin tesisine yakın bir yerdeyim, onu bil yeter. Tamam, o çok önemli değil, şu anda Macaristan tesise sızmış bir durumda, biz onunla ilgilenmekten zombileri çok ihmal ettik. Senden istediğim biz Macaristan'ı yakalayana kadar zombilerin komutanı olmalısın. Kabul ediyorum ama bir şartla. Neymiş o şart? Türkiye'nin tarih anahtarını istiyorum. Bunu kabul edemem, bir Countrybals'ın tarih anahtarını başka bir Countryballs alırsa alan Countryballs yok olur. Ve o tarih anahtarı Countrybals'ın endinden bir önceki devlet haline haline dönüşmesini sağlar. Mesela Türkiye o anahtarı kullanırsa Osmanlı'ya dönüşebilir ama tarih anahtarı bir kullanımlıktır ve kullanan Countryballs yok olur. Ama ben bir klonum ve bu kural bende işe yaramaz. Onu sadece sen ve zombiler alabilir, onun dışında orijinal Countrybals'lar o anahtarı almaya çalışırsa yok olur. Zombilerin komutanı olmayı kabul ediyorum. Ama dediğim gibi asıl hedefim Türkiye'nin tarih anahtarı. Tamam, bu anlaşmaya sadık kalırsan ikimiz de karlı çıkacağız. Ben sadık kalırım. Ben de. O zaman anlaştık. Anlaştık anlaşmasına ama Macaristan yakalandığında komutanlığında, tamam mı? Tamam, rahat ol kaptan. Hadi seni göreyim koçum. Bu oyun daha yeni başlıyor Türkiye. Ben niye yukarı gittim ki?